Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Merter bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Sevgi Emlak markasından sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Ali Bey bulunmakta.
E, bu işe dört dört buçuk yıl önce başladık burada, bu bölgemizde. E, bu bölgemiz e, çok yoğun, kalabalık e, yerlerden bir tanesi. E, bu bölgemizde yoğun derecede temizlik e, anlamında büyük bir talep olduğunu gördük. E, evlere biz e, temizlik ve e, temizlik e, elemanı tedarik etmeye başladık efendim.
Diyor. Peki emlak ve gayrimenkul alanında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Yani arsa, ofis, daire, dükkan her şey dahil midir?
E, dediğiniz gibi hemen hemen hepsi dahil. E, burası genel anlamda çok yoğun derecede tekstil bölgesi olduğu için tekstilci birçok iş adamı dostlarımız olduğu için birincisi onların devamlı gayrimenkul ve yatırım anlamındaki çalışmalarına beraber çözüm ortağı olarak çalışıyoruz. İkincisi genel anlamda ticari alanlar var çok fazla. O alanda çalışmalarımız oluyor. Çünkü bizim yelpazemiz bahsettiğim gibi geniş, iş yeri, mesken, e, hatta var olan yatırımcılarımızın elinde e, bir anlamda arsalar oluyor, e, kat karşılığı yapılacak işleri oluyor. Bunlara da yönelik çözüm ortaklığı anlamında e, faaliyetlerimiz oluyor efendim.